Ana şuraya baksanıza, arkamızda uzay tnt savaş uçağı var. Şimdi onu patlatacağız.
Çekil kenara baba, ben patlatacağım.
Oğlum dur la. Bizim unuttuğumuz bir şey var.
Neymiş o?
Oğlum görmüyor musun? Sandıktaki küçük TNT'leri unuttuk tabii ki de. Ah kafam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sandıkta 22 farklı TNT var. Önce küçük TNT'leri patlatacağız. Daha sonrasında da uzay tnt savaş uçağını patlatacağız.
Hadi TNT'lerini al baba.
Pekala oğlum, bekle. Tüm TNT'lerimi aldım. Haydi oğlum uzaklaşalım. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Nereye gidiyorsun da, beklesene beni.
Acele et oğlum. Epey bir uzaklara gideceğiz. Sonuçta uzay tnt savaş uçağına bir şey olsun istemeyiz.
Yeterince uzaklaştık baba.
Evet uzaklaştık. Şimdi arkadaşlar birinci TNT'yi ben patlatacağım. Sizler de yoruma 1'den 22'ye kadar en sevdiğiniz TNT'nin rakamını yazın. Aha da birinci TNT geliyor.
Ana kahverengi krep TNT'si.
Krep mi? Anneanne krepi la. Bu bir tarla ama ölü bitkilerle dolu.
Şimdi sana ikinci TNT'mi göstereceğim. İşte ateş TNT'si.
Ateş mi? Ana şuna bakın arkadaşlar. Ana nunilla. Ana köyümüz yanıyor. Tarlam yanıyor la.
Ana köyü yaktım ama gördüm mü ateşi verdim valla.
Ana gördüm. Şimdi köylüler bizi sopasıyla kovalamasın. Gel la gel. Aha da üçüncü TNT'm Jail TNT'si. Bu TNT bir harika. Şimdi göreceksiniz. Ana bu ne la?
Ana hapishaneden çık baba çık.
Ana hapishane TNT'si.
İşte dördüncü TNT süper TNT.
Süper mi? Ana hiç süpere de benzemiyor. O ne lan?
İşte süper TNT nasıl gücü?
Ana şu patlamaya baksanız arkadaşlar. Aa, önümü göremiyorum lan, bilgisayarım yanıyor.
Lan ne oluyor ne oluyor?
Ana şuraya baksanız arkadaşlar, ne olmuş buraya?
Her yeri patlattım, gördün mü la?
Gördüm la gördüm. Aferin sana, iyi halt yedin. Şimdi ise arkadaşlar 5. geliyor, görüyorsunuz. Bu üstünde kırmızı güneş olan TNT. Ana bu ne böyle havaya uçtu.
Lan bu ne dandik bir şey böyle ha?
Ana sen benim TNT'me dandik mi dediğinde baksana havaya uçtu ve patlattı.
Şimdi 6. geliyor, izle ve TNT gör.
Ana izliyorum. Üstünde mine yazıyor, yeşil mor. Ana o ne lan?
Gördün mü mesai TNT'si?
Ana meşaleyi ne yapacaksın la? Şimdi arkadaşlar hazırsanız 7. TNT geliyor. Aha da bu Atomic Love TNT'si aha da geliyor.
Anne bu çok değişik duruyor.
<laughs> Şimdi işte Minecraft tarihinin en iyi TNT'sini göreceksin oğlum.
Aa, yanıyorum yanıyorum. Ay, söndürün.
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, her yeri lav yaptım. Süperdi bu.
Şimdi bundan daha iyisi geliyor. 8. TNT.
8 mi? Ana dur la bekle beni. O ne öyle?
İşte orman TNT'si. Bu ateşleri şimdi söndüreceğim.
Ana manyak mısın sen? Abo görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ağaçlar herhalde ateşin ilerlemesini engeller.
Daha iyisi varsa patlatsana la.
O halde geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu 9. TNT. Üstünde wave yazıyor. Ana bu ne ki la?
O neydi la öyle ne oluyor?
Bu ne lan?
Tsunami TNT'si la bu. Aa, işte TNT 10. TNT.
10. mu? Bu neydi la? Epey bir dandik çıktı. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Aha da 11. TNT. Üstünde cave yazan TNT.
Anne bu ne la bu? Bu ne kokuyor lan? O ne la?
Ana görüyorsunuz arkadaşlar. Bu TNT bize bir mağara yaptı ama mağaranın içinde hiçbir şey yok.
O zaman hazırlan ve 12. TNT'nin tadına bak.
12 mi? TNT çarpı TNT. Bu ne anlama geliyor la?
İşte bu anlama geliyor. TNT'ler birleşin ve gücünüzü gösterin.
Ana nulillah.
Patlayın.
Ana lan aa, yapma bunu.
İşte ben buna patlama derim.
Ana şimdi o zaman sana patlamanın gerçeğini göstereyim. İşte arkadaşlar 13. TNT zaman TNT'si.
Zaman mı? Zamanı ne yapacaksın la?
İşte geliyor. Ana akşam yaptım, görüyor musunuz arkadaşlar?
O zaman 14'ü patlatırım ben de.
Ana 14. TNT nereye gitti la öyle?
Uaa!
Ana kocaman bir boşluk yaptı. Arkadaşlar hazırsanız 15. TNT'm işte bu Lightning TNT. Şimdi bu kara bulutlar birleşecek ve küçük zombi kafasına yıldırım düşecek.
Keri senin de kafana düştü. İşte sana 16. TNT.
16 mı? O ne lan?
Blok kıran TNT.
Blok kıran mı? Aynen, sadece bu kısmı kırmış. Şimdi arkadaşlar ben buranın içine patlattıklarımı atıyorum. Tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar bu 17. TNT geliyor. Görüyorsunuz üstünde böyle hayalet gibi bir şey var.
Lan dur, patlatma o lanetli.
Ne laneti la? Ana o ne la? Harbiden de lanetli bir şey benziyor arkadaşlar, şuna bakın. Kara sular vallahi indi.
Bu laneti bozmak için 18. TNT'mi kullanacağım.
Anne o ne lan öyle? Ne oluyor?
İşte lanet bozucular, kırın şimdi heykeli.
Ana o ne lan öyle? Ana ne yaptın la?
Laneti bozdum işte bak.
Harbiden de lanet bozuldu arkadaşlar. O halde sıra bende. Aha da bu 19. TNT tünel TNT'si. İşte geliyor tünel lan, vallahi gidiyor.
Lan nereye gidiyor bu?
Vallahi sonsuza kadar gider artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar te şuraya kadar gitti.
20. TNT geliyor işte, ada TNT'si.
Adamı anne, bu ada hiçbir şey barındırmıyor ki.
Görürsün sen şimdi neyi barındırdığını.
Hani oğlum ada neydi? Anne kafamın üstüne spawn olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Küçük zombinin bomboş adası. Şimdi burayı ben 21. TNT'mi patlatacağım. İşte X1000 TNT'si.
Lan bunu niye yapıyorsun?
Oğlum adana şekil vereceğim işte. Artık adan cıvıl cıvıl olacak.
Senin yüzünden adam yok olacak. <laughs>
Yok la yok, yok olmaz. Hadi la seni patla artık.
Hayır.
Hani anulillah.
İşte son TNT'm, 22. TNT.
O neydi la öyle ananulillah.
İşte tüm her şeyi içine çekti.
Anne şuraya bakın arkadaşlar. Tüm canlıları içine çeken TNT.
Ya hepsini oraya sıkıştırdım, gördün mü la?
Gördüm la gördüm, görmez olur muyum? Şimdi arkadaşlar hazırsanız artık uzay TNT savaş uçağını patlatabiliriz.
Uzay TNT savaş uçağı görüldü baba.
Oğlum ben şimdi ön kısımdan patlatıyorum. Şimdi panel kısmından patlat.
Uçur gitsin.
İşte uçurdum ha, patlıyor.
Bu muhteşem olacak.
Evet. Şuna baksanıza arkadaşlar. Ana bilgisayarımda kokular girmeye başladı.
Bilgisayarım yanıyor
Anne şuraya baksanıza arkadaşlar. Uzay TNT savaş uçağı artık yok.
Her yeri mahvetmiş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda uzay TNT savaş uçağı patlattık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.